Bu çok yerinde ve merak uyandırıcı bir soru. Gelecekte insanlar işsiz kalacak mı tüsanarciye sorusunun cevabı oldukça karmaşık çünkü bu durum teknoloji, ekonomi, eğitim ve toplumun adapte olma hızına bağlı olarak şekilleniyor. Kısaca cevaplarsak, evet, bazı işler yok olacak ama aynı zamanda yeni işler de ortaya çıkacak. bir. Hangi işler risk altında? Teknoloji geliştikçe özellikle rutin ve tekrar eden işler, örneğin veri girişi, bazı üretim hatları, kasiyerlik gibi otomasyonla yapılabilir hale geliyor. Yapay zeka, robotlar ve algoritmalar bu tür görevleri daha hızlı ve hatasız yapabiliyor. İkinci, hangi işler artacak? Yeni teknolojiler beraberinde yeni iş alanları da getiriyor. Örneğin bir. Yazılım geliştirme. İkinci, yapay zeka mühendisliği. Üçüncü, siber güvenlik. Dördüncü, veri analizi. Ayrıca insan odaklı meslekler, öğretmenlik, sağlık hizmetleri, psikoloji, sosyal hizmetler teknoloji tarafından kolayca değiştirilemez. üç. İşsizlik mi, dönüşüm mü? Bu noktada önemli bir ayrım var. İnsanlar işsiz kalabilir ama bu geçici olabilir. Eğer toplum olarak yeni becerilere yatırım yapılırsa, eğitim sistemleri dönüşürse ve insanlar yeni alanlara yönlendirilirse bu bir işsizlik krizi değil, iş gücü dönüşümü olabilir. Dördüncü, gelecek nasıl olacak? Biraz da hangi senaryonun gerçekleşeceğine bağlı. bir. İyimser senaryo. İnsanlar yeni teknolojilere adapte olur. Sürekli öğrenme kültürü gelişir, yeni iş alanları doğar. İkinci, kötümser senaryo. Teknolojik gelişme eşitsizliği artırır, bazı gruplar sistemin dışında kalır. Büyük çapta işsizlik görülür.